Light refreshments, and then we will move to minefield number thirty-four.
Limitations that delayed the arrival of our sixteen much awaited mine detection dogs, one of whom
Sınır sahalarımızda güvenlik konusunda hareket kapasitemizi de kısıtlamaktadır. Türkiye olarak bu sorunun ortada kaldırmak amacıyla yoğun çaba harcamakta ve oldukça önemli ortaklıkları, çeşitli faaliyetleri birlikte yürütmekteyiz. Milli Savunma Bakanlığı'nın Birleşmiş Milletler Kalkınma Ajansı işbirliğiyle A B Avrupa Birliği tarafından İ P A fonları kapsamında finanse edilen proje kapsamında sınırlarımızda başlayan, iki bin on altı yılında başlayan projemizin üçüncü aşamasındayız. Sınırlarımızdaki mayın sahalarının temizliği, sınır güvenliğimizin altyapısını oluşturmakta olup yapılan bu çalışmalar ülkemizin sınır güvenliği konusunda gösterdiği kararlılığı ortaya koymaktadır. Bugün modern, insani ve güçlü bir sınır güvenliği yaratmak için çalışıyor, çaba gösteriyoruz. Devletimiz, ordumuz, güvenlik güçlerimiz, korucularımız hep beraber sahada bu kararlılıkta hep birlikte hareket ediyoruz. Sınır güvenliğimizin için artık mayınları değil, teknoloji ve yeni unsurlar kullanmayı tercih ediyoruz. Geçmişte mayınlarla sağlanan sınır güven-, güvenliği bugün elektrooptik kulelerle, termal kameralarla, aydınlatma sistemleriyle, tel çitlerle, modern teknolojik araçlarla, İHA'larla, beton duvarlarla sağlıyoruz.
Sedat Bey biraz daha.
Çok vahşi bir coğrafya.
But it's a very wild nature.
Çok vahşi bir coğrafya.
Area. And here.
Çok.
Very difficult.
O işleri Fatih sen.
Ladies and gentlemen, welcome to M T R thirty-four minefield. Uh, I'm Ahmet Doğanay. I'm the Mine Action Field Coordinator, the Mining Phase three project, and I have been working in U N D P since two thousand eight. It has one hundred ten gram T N T high explosive inside and five to ten kilogram pressure to this mine, any part of the mine.
Now, uh, this is a control point where Team three is operating from. Uh, my name is Milton Madani, as you have heard, and I'm uh, T D L Alte. Uh, briefing area where we brief our teams when we come on site. We brief them how we are going to deploy inside the minefield. Establish. We'll then establish a baseline. What is doing?
Ve buna göre bilgi veriyor.
Sierra one, Tango three. We found one by D M eleven in lane one and is not safe to disarm.
Demolition, stand by! Fire!
Good, good. It's so brave.
Hey, well done. Fire! There are five thousand three hundred twenty-nine anti-personnel mines that we are supposed to clear.